Merhaba dostlar, ben Erol. P U B G'de doksan F P S desteğini dört K'da en yüksek ayarları görebilecek bir ayar yapacağız. Burada doksan F P S'i desteklemesi için öncelikle ekranınızın doksan F P S'i desteklemesi lazım ve işlemcinizin de gerçekten de güzel bir işlemci olması lazım. Yani bana gelip de burada Xiaomi'nin Redmi Note sekiz modeli telefonum var ya da ne bileyim Samsung Galaxy A sıfır bir var. Bu telefonlarla yapabilir miyim demeyin. Yani hiç denemeyin, telefonu patlatırsınız. Tabii gerçekten patlamaz ama açmaz bile. Her neyse, bizim burada konumuz yüksek segment telefonlar için doksan F P S ve gerçekten güzel grafikler oluşturmak. Peki bunu nasıl yapacağız? Size aşağıda vereceğim linkten bir dosya indirmeniz gerekiyor. Bu dosyayı indirdikten sonra şimdi yapacağım adımları izleyeceksiniz. O zaman haydi telefon bakış açısına geçelim. Telefon bakış açısına geçtik. Öncelikle P U B G'de doksan F P S veriyor mu telefonum, onu göstereyim. P U B G'yi buluyoruz. Şuradan hemen oyunlar diyelim. P U B G'ye girelim. P U B G'de doksan F P S desteğini veriyor mu vermiyor mu hemen görelim. Şuradan baktığımız zaman ayarlar, grafikler maksimum aşırı desteğini veriyor. Ultra H D'de bile maksimum altmış F P S, yani aşırı desteğini veriyor. Şimdi biz bunu doksan F P S'e çıkaracağız. Fakat nasıl çıkaracağız? Onu göstermem lazım. Geri geliyoruz. Size verdiğim linkte aşağıdaki linkten şu sayfaya giriyorsunuz. Şurayı kapatalım. Bu sayfada en aşağıda bulunan şurada download kısmı var. Download kısmından indireceksiniz. Bunun yanında aşağıda başka seçenekler de var. doksan F P S Ultra H D yapabileceğiniz ayarlar da var. Bunları da isterseniz yorumlar kısmında bahsetmeyi unutmayın. Aynı yöntemle yapılıyor gibi ama yani yerleştireceğiniz konumlar farklı oluyor. İsterseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Öncelikle birinci seçeneği download diyoruz. Dosyayı şu an indiriyor. Bekliyoruz dosyanın inmesini. Dosyamız indi. Zip olarak indi. Şimdi üzerine tıklıyoruz. Peki açıyoruz içindeki pak dosyasını. Panoya kopyala diyoruz. Normal bir yere yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra zaten oraya aktarıldı. Çıkarttığımız Game Patch bir nokta üç nokta sıfır pack burada. Buna basılı tutuyoruz. Yine panoya kopyala diyoruz. Panoya kopyaladıktan sonra yukarı doğru çıkıyoruz. Buradan Android, Android'den Data, Data'dan Tangent Games'i buluyoruz. Tangent Games'i bulduk. Files seçeneği, Files'tan U E dört seçeneği. Buradan Shadow, sonra tekrar Shadow Tracker Extra, ondan sonra Save It ve buradan da Pack kısmını buluyoruz. En sonunda buraya yapıştırıyoruz. Hepsini değiştir diyoruz ve değiştirdi. Şimdi geliyoruz tekrardan oyunumuza giriyoruz. P U B G Mobile nerede? Burada. Ayarlar kısmına geliyoruz şimdi. Ayarlar kısmı neredeydi? Burada. Grafikler. Gördüğünüz gibi doksan F P S seçeneği açıldı. Artık oynayabiliyorsunuz. Ama şundan da bahsetmek istiyorum. Zaten videoda bundan bahsettim. Eğer ki telefonunuzun ekranı doksan F P S'ten aşağı bir şeyse bence hiç uğraşmayın. Ama ben doksan F P S yapmak istiyorum, İşlemcim de iyi, ekranım doksan hertz ya da yüz yirmi hertz diyorsanız doksan F P S'te oynayabilirsiniz. Lobiye döndüğümüz zaman buraya da doksan F P S yapalım. Yani zaten akıcılık farkını direkt hissediyorsunuz ama benim ekranım altmış hertz olduğu için bunu tam göremiyorum. Ekranı doksan hertz ve yüz yirmi hertz, yüz kırk dört hertz gibi ekranlara sahip olan kişiler ve işlemcisi gerçekten çok iyi bir işlemci ise bu ayarı yapıp P U B G'de güzelce doksan karede oynayabilir. Ama bunun dışında altmış kare ekranım var, işlemcim de çöp diyorsanız, yani gidip de çöp bir telefonda bunu hiç denemeyin derim. Dediğim gibi doksan kare dört K bu şekildeydi. Bunun yanında ekstrem ayarlar da var. Bunu da yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmında kesinlikle bahsetmeyi unutmayın. Yoksa bahsetmezseniz ben de çekmem zaten. Dostlar şimdi tekrardan diğer bakış açısına geçiyorum. Gördüğünüz gibi doksan F P S ayarları görebildik ve grafikler de gerçekten çok iyi oldu. Eğer bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.